Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tüm öğünlerde severek tüketebileceğiniz, özellikle çocuklarımızın seveceği patatesli kaşarlı omlet tarifimle sizlerleyim. Bu lezzetli tarifimiz için malzemelerimiz iki adet orta boy patates, iki adet yumurta, bir küçük kase kaşar rendesi, bir yemek kaşığı sıvıyağ, tuz, karabiber, kırmızı pul biber. Öncelikle patatesin kabuklarını soyup rendeleyelim. Kaşar peynirini rendeleyelim. Rendelediğimiz patatesin suyunu sıkalım ve karıştırma kabına alalım. Patateslerin üzerine rendelenmiş kaşar peynirine yumurtayı ve baharatları ilave edelim. Hepsini birlikte karıştıralım. Pişireceğimiz tavaya bir yemek kaşığı sıvıyağ koyalım. Fırça ile tavayı yağlayalım. Siz isterseniz tereyağı da koyabilirsiniz. Hazırladığımız patatesli karışımı tavaya alalım. Yaydırıp düzleyelim. Ocağa alıp orta ateşe koyalım. Kapağını kapatalım. Ara ara kontrol edelim.
Omletimizin kenarlarından kontrol edelim. Alt tarafı pişince çevirelim. Bir iki sefer daha çevirip içinin pişmesini sağlayalım. Ardından servis tabağına alalım. Doyurucu ve lezzetli omletimiz hazır. Herkese afiyet olsun. Sevgiyle kalın. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim.